Microsoft Excel'in dışında farklı elektronik tablolar olacağını Web 2.0 araçları konumuzda bahsetmiştik. Son konumuz olan elektronik tabloları Excel ile karşılaştırarak öğrenelim. Excel masaüstü program olup Microsoft firması tarafından üretilmiş bir programdır. Excel yazdığınız zaman program yüklüyse bilgisayarınızda bu şekilde karşınıza çıkacaktır. Görünümü bu şekilde A, B, C, D, E gibi sütunlar var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye giden satırlar var. Ve bunların kesişim noktaları olan kutucuklar ve bunlara biz hücre diyeceğiz. Bu hücreler var. Aynı şekilde Google e-tablolara bir göz atalım. Bunun için Google Drive'ımdayım ve Google Drive'ımda belirlediğim bir yerde Google e-tabloları açacağım. Daha önce oluşturduğumuz elektronik tablolar adlı klasörün içine girerek buraya oluşturmak istiyorum. Artı tuşuna bastıktan sonra Google e-tablolar adlı sekmeyi seçiyorum. Buna bastığım zaman oluştur ve paylaş seçeneğine tıklıyorum. Yeni bir sekmede Google e-tabloların açılmasını bekliyorum. Excel ile karşılaştırdığımız zaman yine burada A, B, C, D, E, F, G diye giden sütun isimleri ve numaralı bir şekilde satır isimleri bulunmakta. Yine bunların kesişim noktası olan hücreler bulunmakta. Sütunlar arasında sağa sola kaydırma barıyla gezinti yapılabilir. En son sütuna geldiğim zaman Z'yi görmekteyim. Burada daha fazla sütun eklemenin birkaç tane metodu bulunmaktadır. Örneğin Z'nin yanındaki ok işaretine basarak sağa bir ekle butonuna basarsak sağ tarafa yeni bir sütun ekleyecektir. İsimlendirmelerde ikili harflere dönüşmüş oluyor. Tekrardan sol başa döndüm. A sütunundayım. Bu sefer satırlarda gezinti yapmak istiyorum. Bu sefer de yukarı aşağı kaydırma çubuğuyla bu gezintiyi yapmam mümkün. En aşağı kısma geldiğim zaman son satırda 1000 rakamını görmekteyim. Ayrıca daha fazla satır eklemek istiyorsam en alta 1000 satır daha ekle ya da daha fazla rakam ekleyerek yazarak bunu eklemeniz mümkün. En alta tıkladığım zaman aşağı 1000 satır daha ekledi ve 2000 oldu. Eğer 1000 satır daha eklemek istiyorsam bir daha buna basmam yeterli olacaktır. Tekrardan satır başına ve sütun başına dönmüş olayım. Genel görünüm itibariyle şu kısım araç çubukları, şu kısım sayfa çubuğu, kaydırma çubukları şeklinde isimlendireceğiz.
Ve burada bulunan menüleri de kullanarak çeşitli biçimlendirmeler ve eklemeler yapacağız. Öncelikle her hücrenin bir ismi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Örneğin buraya tıkladığım zaman buranın B2 hücresi olduğunu tahmin etmeliyim. Bunu yaparken aynı satranç tahtasında düşünür gibi düşünebiliriz. B sütununa denk gelen hangi satıra denk geldi? Buna bakmamız yeterli olacaktır. İsimlendirme önce harfi başlayarak daha sonra karşılık gelen satırın ismini söyleyerek yapmamız gerekmektedir. İsimlendirmeyi öncelikle sütun ismi, ardından satır ismi, ardından satır sayısını söyleyerek yapmamız gerekmektedir. Burada olduğu gibi B2 ya da E5 ya da A1 şeklinde isimlendirmeler yapabiliriz.